Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro kırk iki. Bugün sizlerle birlikte Where is My Son diye bir oyun oynayacağız. Bilindik bir YouTuber'ı yaptı arkadaşlar. Yapımcılardan göstereyim isterseniz. Deniz abi yaptı. Belki biliyorsunuzdur. Açıklama kısmına da ekleyeceğim zaten. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Az bir şey baktım. Ve yeni oyun diyorum ve başlıyoruz. Arkadaşlar şu an demoyu oynayacağız. Onu da söylemek isterim. Oyunun tam sürümü çıkmadı yani. Burada demo oynayacaksınız diyor. Steam'den istek listesine ekleyin diyor. Tam oyunda güzel şeyler bekliyor sizi diyor ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelir. Haberiniz ola. Evet, Deniz Yukarı Çukur abi yaptı. Hadi bakalım. İnşallah güzel oyun olmuştur. Hiç de videosunu izlemedim. Kimse videosunu çekmemiş yani. Baba annem iyileşecek mi diyor. Doktor haber verecek, güçlü ol diyor. Bakalım. Bildiğim kadarıyla annesi ölüyor ve değişik olaylar oluyor böyle. Paranormal olaylar oluyor. Yaklaşın diyor. Ha, kadının ismi Amanda'ymış. Evet, annesinin ismi yani. Müzikleri kıstım arkadaşlar, onu da söylemek isterim. Belki telif vardır diye. Anne iyi misin diyor. İkinizi de seviyorum diyor. Allah gidiyor kadın. Aha düzleşti. Yapma be. Amanda bizimle kal diyor. Anne gözlerini kapatma. Amanda Amanda. Hayır hayır hayır. Anne uyan lütfen diyor. Doktor geldi. Çok üzgünüm, Amanda öldü. Nasıl iyileşiyordu? Öyle diyorlardı diyor. Elimizden gelenin hepsini yaptık ama annesinden kaptığı bir hastalık yani. Bulaşıcı hastalık değil de ne deniyordu ya? Kronik bir hastalık işte. Yazıyordu galiba, orayı geçtim biraz. Keşke önceden getirseydik diyor. Gurur duyuyoruz diyor. Boş yaptı yani doktor. <laughs> Baba annem ölmesin. Keşke annen ölmeyeydi falan diyor. Bu adil değil. Birlikte üstesinden geleceğiz diyor. O bizi izliyor diyor. Cennetten bizi her zaman bizimle olacak diyor. Annen sevdiğini sevdiğinden hiç unutma diyor. Annemi şimdiden özledim. Yok artık. Yanında zaten anne. Tamam, kalbimizden yaşayacağız diyor. Bir ay sonra. Hadi bakalım. Şimdi kırmızı arabayla gidiyoruz. Anne, annemiz e, çiçekleri beğenir mi diyor. Yani çocuk çiçek toplamış herhalde. Evet, beyaz zambakları sever diyor. Öyle mi düşünüyorsun diyor. Aha, ne oldu lan? Beyaz araba ışınlandı herhalde. Ne? Ah, ne oluyor? Araba önümüzdeydi, kayboldu diyor. Aa baba, araba yok oldu diyor.
Bize doğru geliyordu, birden kayboldu. Hayal gördüğüne belki yorgunsundur diyor. Belki evet ışıklar onu filan diyor. İyi misin baba? Galiba çocuk da gördü. Ya da görmemiş de olabilir, onu anlamadım. Oğlum emniyet kemerini tak ve eve gidiyoruz, hadi bakalım diyor. Oğlum hadi içeriye girelim, yağmur çok yağıyor. Annemle konuşmak istiyorum. Hadi yanına gidelim. Daha dün konuştuk oğlum diyor. Okulda ne yaptıklarımı ona anlatmam lazım diyor. Tamam haydi gidelim diyor. Evet mezarlığa geldik. Anne sana bir şey diyeceğim, babam bile bilmiyor diyor. Fen projesinde benim volkanım gerçekten patladı diyor. Aha adam şaşırdı. Volkanı patlattım ve bana söylemedin. Herkes güldü, öğretmen bile güldü diyor. Aha oğlum sen annene çok benziyorsun diyor. Aha bulutlar geldi. Aha aman da geldi lan. Ne oluyor? Baba ne oluyor? Ne oldu diyor. Aa oğlan görmüyor herhalde. Aman da. Oğlanı kesinlikle evden dışarı çıkarma diyor bu gece diyor. Aman da gerçekten sen misin? Bu nasıl mümkün olabilir diyor. Baba kimle konuşuyorsun? Annem geldi diyor. Ne oldu diyor. Onu görüyor musun? Ben onunla konuşuyorum diyor. Ne oluyor oğlum? Ne değişik bir şey oyun. Fazla vaktimiz yok. Oğlumuzu koruman lazım dedi. İnşallah bir şey yoktur yani. Lütfen annemi gördüğünü söyle diyor. Yoksa aklım kaçar. Hayır baba annemi görmedim diyor herhalde. Evet hiçbir şey görmedim diyor. Keşke geleydi filan diyor. Sanırım hayal gördüm. Hadi girelim içeriye diyor. Hadi eve gidelim. Vallahi bildim. Hadi eve gidelim dedim. Eve gidelim dedi. Oğlum grafikler çok güzel olmuş lan. Çok beğendim. Böyle oyunları seviyorum ya. Bugünkü sinema planını iptal ediyoruz diyor. Evde kalacağız tamam mı diyor. Ama baba sinemaya gitmeyi çok istiyordum diyor. Yarın gideriz söz veriyorum. Bugün evde kalalım. Yeni konsol oyunu aldım. Tam istediğim bir futbol oyunu diyor. Harika. Masada git oyna hadi ödevlerini sonra yaparsın diyor. Sonra ödevimizi yapacağız. Ha, şimdi diyor ki klavyenizi... Tamam anladım. Tamam geç. Tamam anladım. Şimdi biz mi hareket ettiriyoruz? Evet. Aha babamız burada. Merhaba köpek. Köpek nereye gidiyorsun? Babamla bir konuşayım ben. Baba ne okuyorsun? Annemle birlikte izlediğimiz film vardı. Oğlum onun kitabını okuyorum diyor. Köpekle bir oynayayım ya. Aa köpeğe varamıyorum. Ha. Hav hav. Keşke bizim gibi konuşabilseydi. Abi o nasıl bir laf? Aa şuradan alacağız. Evet.
iki bin bir. Bildiğim kadarıyla e, eski bir zamanda geçiyor. iki bin yedi miydi? iki bin bir miydi? O zamanlarda geçiyor. C D takalım diyor. Taktık abi. PlayStation üçe benziyor lan. Konsol oyununu açalım. Haydi bakalım. Açılıyor. Yükleniyor. Aha, oğlan oynuyor. Hadi bakalım. Şu an oyun beni sardı yani. Yalan söylemiyorum. Gol atmak için enter'a bas diyor. Attım. Üf. doksan. doksana attık. Vay canına, harika bir gol oldu diyor. Helal sana. Çok fazla oyun oynadın, artık ders çalışma zamanı geldi. Tam güzel yerinde oynuyorduk. Tamam neyse, bırakalım artık. Aa, şu sol alt tarafta bir tane simge var. Oraya gideceğiz herhalde. Kağıt var. Alayım. Abi İngilizce yazıyor. Bazı yerlerde İngilizce yazıyor. Onu düzeltse Deniz abi sevinirim. Lan nasıl oturacağız? Başka bir şeyler mi var? Şuraya mı geleceğiz? Ha tamam, arkasına geçecek. Hadi çalışma zamanı geldi. Bugün dünya turuna çıkıyoruz. Dünya turuna çıkamayız. Pasaportu lazım diyor. İlk durağımız Afrika. Umarım sorular bana saldırmaz diyor. En uzun nehir hangisi? Nil Nehri diye biliyorum. Nil'miş, evet. Amazonlar. Geç abi. Gizli yeteneklerim var. Coğrafya. Dünya oldukça değişik bir yer diyor. Abi geç. Boş sayfalara bakmak gibi diyor. Burada biraz ders çalıştılar. Güzel. İyi geceler baba. İyi geceler oğlum. Evet. Şimdi adama geçtik. Abi biz de uyuyacağız, tamam. Uyuyalım abi. Uyu. Aa, pantolonlar atmış oraya. Amanda mezarında gerçekten bir şey mi gördüm? Bu gece tamam sessizdi. Geç abi. Burada boş konuştu. Karanlık düşünceler olmaz. Aha, bizimki de uyudu. Köpek geliyor şu an. Beyaz bir köpek. Bizim köpek herhalde. Bizimki hala uyuyor. Bizim oğlan da burada yatıyor. Ne güzel. Aha. Işınlandı. Ben böyle bir şey görmedim. Bu ses de neydi diyor. Oğlanı bir kontrol edelim diyor. Edelim abi. Yatanda yok. Galiba video oyunu oynuyor olabilir diyor. Bakalım. Muhtemelen muhtemelen. Neyse okuyamam. Banyodadır dedi. Muhtemelen. Heh. Doğru söyledim bu sefer. Şu an düşünüyor nerede oluyor diye. İnşallah dışarı çıkmamıştır kardeşim yani. Yağmur yağıyor. Çocuk dışarı çıkmış. Olamaz yani. Ben öyle düşünüyorum. Oğlum oğlum neredesin? Duyuyor musun oğlum beni diyor. Nerede ki? Oğlum çocuk ışınlandı lan. Mezar, e, mezarlığa gitmiş olabilir. Bir bakalım diyor. Oğlanı bulmak için etrafı ara diyor. Evin etrafına iyicene bak diyor. Aha. Burada da yok diyor.
Keşke aşağıya baktık saydık lan ilk başta. Neyse. Sanırım aklımı kaçırıyorum diyor. Gece gece ne bok işi var ya. Rüyamı görüyorum. Gerçekten bunlar gerçek olamaz inşallah. Bir aşağıya bakalım lan. Dur bak. Oğlum şuradan girdik, buradan çıktık lan, bu nasıl bir şey oğlum? Bak bu karga da buraya ormana gitmiş. Belki köpeği soralım diyor. Soralım abi. Nereye gittiğini gördün mü? Hav hav. Ya konuşuyor sanki oğlum. Aha aşağı indi. Köpeği takip edelim diyor. Oğlum burada ne var lan? Kanalizasyon kapağı mı lan? Buraya göktaşı düşmüş gibi duruyor. Köpek ne düşünüyorsun? Haydi bana onu götür diyor. Hav hav diyor. Hadi köpeği takip edelim. Oy fareler falan var lan. Hadi mağaraya girelim. Tehlike yazıyor. Neden burada bekliyorum? Girsene abi. Hmm. Allah Allah. Köpekle konuşalım ilk başta. Hav hav. Ha, ilk başta köpek girecekmiş. İçeride olabilir diyor. Hadi girelim bakalım. Hav hav. Çok garip. Mağarada e, mağarayı hiç hayatımda görmedim galiba. Öyle bir şey dedi. Biraz hızlı geçtim ya. Ee, şu fareye de dokunabiliyor musun? Dokunmuyor. Şuraya. Etkileşime geçemedim. Oğlum şurayı gösteriyor ama. Taşla kırabilecek. Taşı kıramam diyor. Kısaca. Şurada bir delik var. Abi deliğin üzerinde dursan ha şöyle. Yok. Etkileşime geçemiyorum. Şuraya bakayım. Burayı da. Şu çok kalın el feneri olsaydı bu ağları yakabilir. El feneriyle nasıl yakacaksın kardeşim sen? Sen manyak mısın? Galiba şuradaki şeyle etkileşime girebiliriz. Bakın. Aa vallahi girdim. Bak abi İngilizce yazıyor. Buralar İngilizce yazması keşke. Olmamış abi. İnşallah beni izliyordur. Orayı düzeltirsen sevinirim. O da neydi? Oğlum deprem oldu sanki. Bir gireyim. Yok bura olmuyor. İlk başta şuradaki ağları bir yakalım kardeş. Girdim. Aa burada oğlum bu ne lan? Bakayım. Yo hiçbir şey olmuyor. Şurada kazma var. Kardeş aldım. Diyor ki hmm, tamam aldın diyor. Bunu kullanırsın ileride diyor. Galiba o taş vardı ya. Yakılı olan yere gideceğiz. Şuraya bir bakayım. Burada değişik bir şey var. Girelim kardeş. Aa murzak var. Spear. Şu ne? Sandık boş. İçinde ne vardı acaba bu? Öyle bir şey değil. Hemen gidelim abi. Git git git. Aha ayı gelmiş. Hav hav.
Ne oluyor lan, bu da mı ışınlanacak şimdi? Hav hav. Oğlum ayı değişik hareketler yapıyor lan. Köpek koş burada kalma diyor. Mırzağı kullanmam için çok iyi fırsat diyor. Nereye tıklıyoruz? Aa, enter'la. Oğlum canım eridi la. Ne oluyor? yüzde yetmiş. Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Koş la koş la koş la. Bu nasıl hayatta kaldı? Ayı ile dövüştüm. Kazandım ve gitti diyor. Oğlum şuradaydı le, gitti le. Ana olmadı neyse. Şimdi şurayı kıracağız herhalde. Taba mı basıyoruz? Evet, taba basıyoruz. Dıkşın, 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 dıkşın. Kazma sesi çıksaydı güzel olabilir diyor. İki tane taş elimize geldi. Aha ninja geldi. Gizemli adam. Oğlum kız değil mi lan bu? Hoş geldin. Ee, Chris mi öyle bir şey. Seni bekliyordum diyor. Galiba adam ismi öyle okunuyor. Chris diye okunuyor. Sen kimsin? Oğlum nerede? Adımı nereden biliyorsun kardeş diyor. Sen neden buradasın diyor. Sen oğlum hakkında bir şeyler biliyorsun herhalde diyor. Oğlun kaybolmuş ama trajediden daha fazlası diyor. Yani çok değişik şeyler olmuş olabilir diyor. Boş konuşmayı kes diyor. Sen bunu al diyor. Bu ne boş kağıt diyor. Boş değil. Sen göremiyorsun diyor. Ma e, Ultra West yollarını. Neyse işte yeşil. Yeşil mi oluyordu? Yo, mor ışığa tutunca açılacak diyor. Yolun mor da herhalde lan. İnşallah yeşil değildir. Neyse öğreniriz şimdi. Işık mı neden bana neden okuyamadığım şeyi bana veriyorsun diyor. Seni daha fazla sır bekliyor. Oğlum nerede olduğunu biliyor musun? Adres yazıyor, şifre yazıyor diyor. Sadece sen çözersin diyor. Ne tür bir oyun oynuyorsun? Gölgeler seni tutar diyor. Abi boş konuştu şu an. Kayboldu. Oy. Bizimki zıngır zıngır titriyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Tıpkı Amanda'nın mezarındaki olduğu gibi bu da böyle kayboldu diyor. Aklımı kaçıracağım. Polise gitmem lazım. Haydi gidelim diyor. Gidelim kardeş. Ee, yaşadığın tüm olaylar polisle, polise git. Arabaya bin ve polis merkezine git diyor. Eve girebiliyor muyum? Yok, girilmiyor. Hadi arabaya binelim. Şu arka tarafta bir şey var mı? Aa, otobana çıkıyor diyor. Arabanı al diyor. Evet, kırmızı arabayla gidiyoruz.
Yine bir şeyler olmasın. Beyaz araba ışınlanmasın. Aha geldik. Kardeş ne yapıyorsunuz? İyiyim. İyi misiniz beyefendi diyor. Şuna bir sorayım. Sorunuz varsa içeriye girmeniz lazım diyor. Ve etrafı araştıralım abi. Belki gizemli bir şey koymuş olabilir abi. Öyle düşünüyorum. Bir arabaya binmeye çalışayım. Belki değişik bir diyalog anlarız. Yok koymamış. Hadi içeri girelim. Şuna bir sorayım ben. Bugün çok yorucuydu. Değişik şeyler diyor. Bak yüzde şu siyah giysili adamla konuşacağız. Çok belli. İyi misiniz efendim diyor. Şu kadına sorayım. Yarın düğünüm var. Ama hala çalışıyorum. Düğünüm varsa var kardeş. Şurada kağıt var. Alabiliyor muyum? Alınmıyor. Abi ilk başta konuşmadan buralara hepsini araştıracağız. Şuna konuşabiliyor muyum? Aha. Genç mahkum. Biraz grafiti çizdim, neden buraya düştüm diyor. Bak abi bak. İlk başta şu siyah adamla konuşsaydım buralar, bu diyalogları görmeyecektim. Güzel güzel. Bak bunu bunlarla konuşmam güzel olmuş. Demoda bile. Yine aynısını mı diyeceksin abi? Aynısını diyor. Konuşalım abi seninle. Affedersiniz şef. Yardımınıza ihtiyacım var. Oğlum kayboldu. Her yeri aradım bulamadım diyor. Kayıp mı dediniz? Belki arkadaşıyla birliktedir. Hayır bilmiyorsunuz. Kasaba dışında eski eski mağarada vardı diyor. Bir yabancı vardı diyor. Bana kağıt verdi. Üzerindeki yazıyı okuman için ultraviyole neyse işte. Mor ya da yeşil ışığı maruz bırakman gerekiyor söyledi diyor. Mağarada yabancı. Hiç mantıklı değil. Bu ofise konuşalım hadi bakalım. Ofise konuşalım. Ay. Tamam kardeş diyor. Anlattığınlar boş konuşuyorsun diyor. Hani anlattığım pek inandırıcı gelmedi. Tabi işte burada diyor. Hadi el fenerine çıkalım bakalım diyor. Yeşil değildi herhalde, mordu ya. Evet mormuş, tamam tamam. Abi İngilizce yazıyor, bir, bir Türkçe yazaydı ki. Forest diyor. Orman diyor. Vallahi anlamadım. İnanılmaz gerçekten şifre daha ee, tamam geç. Ne yazıyor diyor. Burada semboller var. Bir tür şifreye benziyor. Bu ne tür bir teknoloji diyor. Bunu kopyasını alıp üzerinde çalışalım diyor. Evet iyi fikir diyor. Ay ışığı yolu ve gölge dere ormanı. Bunu hiç duymadım diyor. Anlamadım onu. Tamam geç abi. Enter'a bastım. Aa, üzerin, üzerindeki yazıları arattırıyor şu an galiba. Polis yerinde. Monolith. Herhalde böyle okunuyor. Bunda da hayır dedi.
Hiçbir şey çıkmadı diyor. Bilgisayar yardımcı olmadı. Hadi manuel olarak arayalım diyor. Öyle bir yer var mı diyor. Hala bakıyorum. Haritada da görünmüyor diyor. Çok garip. Belki eski bir adıdır. Sadece bir efsanedir. Ne yapacağız diyor. Tamam. Teşekkür ederim şefçim diyor. Bir bilgilendirme olursa sana haber vereceğiz diyor. Yani kısaca. Polisin bu işi halledeceğini düşünüyordum. Zaman azalıyor. Ben böyle oturup bekleyemem kardeş diyor. Lan ne yavaş yavaş yürü. Aa, kesinlikle bir şey olacak yakınlaştığına göre. Otlara bakıyor herhalde. Yo, deprem oluyor. Ne oldu lan, eskiye mi gittik? Herhalde. Aha, Amanda geliyor. Merhaba, e, arabamı tamir ettiniz mi? Henüz değil hanımefendi. Tamam, ne zaman hazır olacak? Yarın tamir edeceğiz, söz veriyorum diyor. Bu süre çok uzun galiba diyor. Şey, sana bir şey itiraf etmeliyim diyor. Ne oldu? Araba ciddi bir sorunu var. Ben arabayı yavaşça tamir ediyorum. Henüz bitirdiğimde bir şeyler diyor. Seni daha bir daha göremeyeceğim için korkuyorum. Sürekli erteliyorum diyor araba. Seni görmem lazım diyor. Galiba böyle tanışmışlar. Ne diyorsun bana falan dedi herhalde. Bana çıkma teklifimi ediyorsun. Ha ha ha. Galiba kız bir şeyler şey şey tamam. Benimle sinemaya gel diyor. Söz veriyorum abi, arabayı tamir edeceğim. O zaman yarın görüşürüz. Aha, kabul etti kız. Davetimi gerçek ne anlatamadım ya, neyse. Geç oraya bakalım. Arabayı çalıştır ve bekliyorum diyor. Ne yapacağız abi? Kırmızıyı. Kırmızı var mı burada? Yok, kırmızı yok. Vallahi kırmızı yok ama bir yere şunu şuna mı bağlayacaktık? Neyse. Garip grup bağla bayım. Olacak mı? Olmadı. O zaman mavi buna. Yeşil yok. Abi yeşil yok ki. E, E S C basayım. Bir de yapalım. Kırmızı yok. Mavi atalım buraya. Yeşil de yok. Sarı şuraya bağlayalım. Bunu da bağlayalım. Ee, kırmızı kaldı. Yeşil kaldı. Bunu da rastgele ba- bağlıyorum valla. Oğlum bu nasıl oyun? Hop şöyle. Hop şöyle. Hop şöyle. Bunu böyle. Aa, bu sefer oldu. Tam tersi yapacaktık herhalde. Orayı pek anlamadım ama güzeldi. Böyle şeyler eklemesi güzel oldu. Tamam, arabayı çalıştırdım diyor. Geri mi ışınlanıyoruz, ne yapıyoruz? Gerçek dünyaya varacağız herhalde. Yo. Aa, oyun ismi yazıyor sol tarafta. Nerede belki fikrini değiştirmiştir. Biraz geç kaldı herhalde. Ondan öyle diyor.
Aha kız geliyor. Klasik hamburger sekiz doksan dokuzmuş. Orayı okuyamadım. Merhaba, geç kaldığım için özür dilerim. Trafik kötüydü diyor. Hayır, sorun değil. Manzarayı seyrediyordum. Manzara mı? Hamburgercinin tabelası mı? Sanırım seni görmek istiyorum. Galiba manzaram sensin gibi bir şey iltifat etti. Hadi filme hazır mısın? Gidelim diyor. Aa, long off yukarı diyor. Galiba Deniz abinin yeni oyunu olabilir. Buradan spoiler vermiş olabilir. Bilmiyorum. Evet, izlemek için emin misin? Çok duygusal film. Çok ağlayabilirsin. O nasıl soru oğlum? Belki de ağlayan sen olursun. Ne dersin diyor. Haydi girelim. Kız biraz laf çaktı ama neyse. İki tane bilet almak istiyorum. Tabii efendim. Bir anda patlamış mısır ve içecek ister misiniz? Evet diyecek herhalde. Tabii ki, teşekkürler. Harika bir film. A salonundan içeriye girin, seyredin diyor. Teşekkürler. Hadi bakalım. Oo, bayağı kişi varmış ya. Aha. Bizim oğlan elini uzattı kıza. Soğuk soğuk terliyor şu an. Aa, kız da uzattı. Oğlum böyle baktılarsa oy çok kötü şeyler olacak. Tamam, kötü bir şey olmadı. Aa, sabah olmuş oğlum. Aa, köpeğin gözleri niye böyle kıpkırmızı lan? Hav hav. Aa, sanki bir rüya değildi. Çok gerçekçi gibiydi diyor. Aman da seni gördüm. Seni hissettim diyor. Oğlum seni bulacağıma söz veriyorum. Oğlum kendini topla diyor. Bugün çok hadi şeye gidelim diyor. O e, arattığı şey var ya. Hav hav. Geç abi. Ormana git diyor. Kendini ipucu. Abi şuraya mı gideceğiz yine? Bir gideyim. Yok, buradan gitmeyecek biz. Eve girelim. Ay, eve girildi. Buradan bir şey mi arayacağız? Tamam geç abi. Burada da bir şey yok. Şuraya bakalım. Kasabaya gideceğiz de e, evde belki bir şey vardır. Gizem vardır. Ne bileyim, eklemiş olabilir. Hop, burada da bir şey yok. Tamam, burada da bir şey yok. Köpek ışınlanıyor herhalde. Tamam, burada da bir şey yok. Keşke burada olsaydı, video oyununu geceye kadar oynasaydı bugün diyor. Sen nasıl babasın oğlum? Ateş yanıyor. Ekmeğe bakalım. Çay var oğlum burada. Dur. Dur, yanlış gittim. Aa, gidilmiyormuş zaten. Tam burada pek bir şey yok. Köpeğe de bir selam çakalım. Harbi harika bir iş çıkardım diyor. Köpek geri ışınlandı. Abi aşağı mı iniyoruz? Bakalım. Yok hayır, arabaya binecek biz. Belli oldu. Evet. Dediğimiz yere gidiyoruz.
Oy geri geldik. Hadi bakalım. Baba geldi. Bura biraz değişmiş oğlum. Burada şey vardı. Değişik şeyler var. Şimdi ne yapmalıyım diyor. Burası Ortlon mu neyse orası işte. Orası diyor. Gölge dere ormanı nerede diyor. Ne bileyim oğlum. Kasabadaki kişilerle konuşmalıyım dedi. Demo sona erdi diyor. Abi demo nasıl süre çok kısa sürdü ya. Yarım saatte herhalde de, yarım saat. Vallahi aktı lan. Yarım saat sürdüğünü bile düşünmüyorum. E devam ediyor. Tam oyunda neler var diyor. Çok güzel şeyler var diyor. Ha şu an tam oyundaki şeyleri gösterir herhalde. Ön gösterim gibi bir şey. Oğlum burada bulmacalı bulmacalı bir şeyler var ha. Kaza alanı var. Galiba bak şuradaki küreklerle şuradaki yuvarlaklı olan yerleri kazacağız. yüzde yüz. Balık tutma yeri var ve teknenin anahtarını istiyor. Evin içerisindedir yüzde yüz. Oy ışınlanıyoruz herhalde yine. İşte bu. Vallahi oyun mükemmeldi yani. Yalan söylemiyorum. on üzerinden dokuz veriyorum. Yani ben böyle bir demo görmedim yani. Dünyanın en iyi demosu olabilir. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.